Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Koloidal gümüş, gümüş suyu ve diğer koloidallerin yapımında kullanılacak olan tesisatı, ekipmanı nasıl yapabiliriz, nasıl imal edebiliriz? Bunun hakkında bilgiler diğer videolarda verdik. Bu ekipman ve tesisatı yaptıktan sonra gümüş suyu yapımına geçebiliriz. Gümüş suyu yapımında bizim ihtiyacımız olan öncelikle gümüş çubuklar. Saf gümüş çubuklar. Saf olması dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz olması demek. Biz bu şekilde çubuklar kullanıyoruz. Bunun kalınlığı iki milimetre, uzunluğu on beş santimetre. Saf olarak, sertifikalı olarak alıyoruz biz bu çubukları. İkiye bölüyoruz. İki ayrı parça olarak kullanıyoruz. Gayet uygun da bir fiyata geliyor. Bunun linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bundan daha da ucuz, uygun bir fiyata bulan olursa lütfen yorumlara yazsın. Biz de buradan faydalanmış olalım. Hepimiz de faydalanmış oluruz. Çubuk olması şart değil. Gram külçe şeklinde de alabilirsiniz. Ancak çubuk olması işimizi kolaylaştırıyor. Temizlemesi kolay oluyor. Ben bu çubuklarla otuz litreye yakın şahsen gümüş suyu imal ettim. yirmi beş otuz P P M arası gümüş suları yapıyorum. otuz litreye yakında bu şekilde bu sadece bu çubuklarla ürettik. İkinci olarak ihtiyacımız olan saf su. Saf sunun P P M'i sıfır olması gerekiyor. bir ve iki P P M arasında da oynayabilir. Ama ikinin üzerine çıkmaması tavsiye olunur. Gümüş suyumuz, saf suyumuzu koyalım. Saf suyu da en uygun aldığımız firmayı e, linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğiz. Ulaşabilen oradan alır. Ulaşamayan, kendisi imal etmek isteyen kendisi evinde imal eder. Ancak sıfır P P M olmasına dikkat ediniz. Ölçümünü yapalım şimdi. Umarım görünüyordur. Hold'a basarsanız kayıt yapar. Kaydını yapıp getiriyorum. Gördüğünüz gibi sıfır P P M. Bazı eczanelerden dahi alınan saf sular sekiz, on, on beş P P M dahi çıkabiliyor. Bunlara dikkat edin. T D S metrenizi de almadan gümüş suyu yapımına, koloidal yapımına başlamamanızı tavsiye ederim. Evet, manyetik balığımızı çalıştıralım.
Daha önceki videolarda söylemiştim. Ben bu şekilde bir C D'yi deldim. Bunu kullanıyorum. Siz daha e, kafanıza göre, hayal gücünüze göre her şeyi kullanabilirsiniz tabii ki. Gümüş çubuklarımızı gönderiyoruz içeriye. Ve gümüş çubuklarımıza da enerjiyi veriyoruz. Bu şekilde elektroliz başlamış oldu. Ee, ilk yarım saat, bir saat dokunmanıza gerek kalmıyor. Gümüş çubuklar kararmaya başlamıyor ilk yarım saat, bir saat içerisinde. Çünkü sıfır P P M bir su, elektroliz başlamamış oluyor. Yalnız elektroliz başladıktan sonra e, P P M biraz hızlı bir şekilde artmaya başlar. Bunu zaten gümüş çubukların kararması ve gümüş çubukların üzerine toplanan tortulardan anlayabilirsiniz. Bu tortular olduğunda e, çıkartıp temizleyeceksiniz. Tekrar koyacaksınız. Ne kadar sık temizlerseniz gümüş çubuklarınız o kadar daha yavaş erir ve o kadar hızlı P P M yükselir. Başında durup da sürekli bu işi e, iştigal olursanız daha kaliteli bir gümüş suyu elde edersiniz. Ben burada diğer e, yapmış olduğumuz karıştırıcıyı da size göstermek istiyorum. Buna bir adaptör bağladım. Manyetik karıştırıcı yerine şimdi bunu kullanacağım. Karıştırıcıyı taktım. Manyetik karıştırıcıyı devreden çıkarttım. Şimdi bu karıştırıcıya enerji veriyorum. Gümüş çubuklar da iki tarafından yine aynı şekilde gönderiyorum. Bu şekilde de karıştırıcıyı da bu şekilde kullanabilirsiniz. P P M'ini istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. on iki on üç P P M'den yukarıya e, kullanmayın, tavsiye etmiyoruz diyenler var. Bu şundan sebeptir ki on üç P P M yapıp satması o kişiler için kolay gelir. otuz P P M, kırk P P M yapıp satması zordur. Bundan sebep size derler ki on üç P P M'den yukarıya kullanmayın. Ama birçok da firma vardır ve bunu e, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı yapar. yüz P P M'e, yüz elli P P M'e kadar çıkartır ve kullanılmasında da bir sakınca yoktur.
Biz her türlü P P M'i de kullandık. Ben kendim elektroliz yöntemiyle dahi yetmiş yedi seksen P P M'e kadar çıkarttım. Bu mümkündür. Çıkartabilirsiniz. Yalnız sabretmeniz, sebat etmeniz, sabırla beklemeniz gerekiyor. Belki iki gün, belki üç gün sürer. Ama e, inanın P P M'i istediğiniz gibi yükseltebilirsiniz. Yüksek P P M'lerde bir gümüş suyunu daha az miktarlarda kullanırsınız. Fark budur. on iki P P M, on üç P P M gümüş suyunu bir fincan, bir kahve fincanı içiyorsanız, e, örnek veriyorum otuz P P M olduğu zaman yarım fincan içersiniz günlük. Veya yüz P P M içiyorsanız bir çay kaşığı on mililitre içersiniz. Yani tek fark budur. Az içersiniz, çok etki görürsünüz. Yüksek P P M'li olursa, düşük P P M'li olursa çok içersiniz, aynı etkiyi görürsünüz. Tek fark budur. Gerisi ticari kaygıdan sebeptir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına belirtmenizi istiyorum. Oradan inşallah her türlü yardımcı olmaya çalışırız. Selametle, sağlıcakla kalın.